Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size manifesto sürecinde dışarı oyun ve içeri oyun nasıl olmalı onu anlatacağım ama başlamadan önce bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız artık kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayacağınızı biliyorsunuzdur. Okey, şimdi peki bu iç oyun ne, dış oyun ne? Onu anlatayım önce. Şimdi dış oyun senin gözünle gördüğün, tamam mı? Bizzat gördüğün dış dünyadaki oyun. Okey? İç oyun dediğim ise senin gönül gözünde mi diyeyim artık, düşünce gözünle gördüğün, yani hayalinde yarattığın oyun. Şimdi burası önemli. Dış oyunda, okey, yani gözünün gördüğü oyunda kural koyamazsın. İnsanlara istediğin bir şeyleri yaptıramazsın. Bak bunu özellikle söylüyorum. Bunu niye söylüyorum? Çünkü insanlara zorla bir şey yaptırtmaya çalışıyorsunuz. Mesela arıyor, işte neden aramıyorsun? Mesaj at, mesaj atıyorum. 40 kere mesaj attım, cevap vermedi. Neden böyle? Bak bunlar hep senin ne? Dış oyunda, yani gözünün gördüğü dünyada yapmaya çalıştıklarını. Bunların hiçbiri işe yaramaz. Yani bir, kural koyamazsınız. İnsanlara rol veremezsiniz. Yaptıkları şeylere karışamazsınız. İstediğiniz şeyleri getiremezsiniz. İstediğiniz şeyleri getirmek için manipülasyon, bir şeyler, bir oyunlar, bir taktikler falan yapamazsınız. Dış oyunda yapmanız gereken tek şey, zaten bu saydıklarımı yapamazsınız dediğim kısmı yapamazsınız gerçekten. Yani isteseniz de yapamazsınız. Yapmaya çalışsanız da iyicene daha berbat olur. Yapmanız gereken tek şey gözlemci olmak. Yani bir oyun oynanıyor önünüzde. Siz bunu gözlemliyorsunuz ve diyorsunuz ki ha burası güzel, ha burası değil, burayı beğenmedim. Bu oyun bu kısmı benim için değil. Burada bir oyun daha var. Evet bu tamam, bu rolde kalsın, bu güzel ama bunun rolünü beğenmedim. Ben bunu değiştirdim. Bunun değişmesi gerekiyor. Böyle tamamen bir yorumcu gibisiniz. Okey? Yorumluyorsunuz olayı. Ama nasıl yorumluyorsunuz? Kendinize sonuç çıkararak değil. Ha bak bu bunu bundan yaptı. Demek ki bundan bana böyle yapıyormuş gibi değil. Yani bir futbol yorumcusunu futbolu yorumlaması gibi düşünün. Okey? Ama maça bakıyor ve maçı yorumluyor ama kendine pay çıkartmıyor. Yani futbolcu ondan aldı ona verdi. Demek ki bundan bana bir şey çıkarıyor demiyor. Okey? O yüzden ne yapıyorsunuz? Sadece bir gözlemci olarak dış dünyayı, dış oyunu gözlemleyip beğenip beğenmediğiniz yerlerini kendi gözünüzden diyorsunuz ki ya beğendim, evet olabilir, hayır olmaz, ben bunu değiştireyim, burası olmaz, böyle olmaz. Tamamen bir gözlemcisiniz. Ama hiçbir şekilde o oyuna katılmıyorsunuz. O oyunun içinde yer almıyorsunuz. O oyundaki herhangi bir kişiyle ya da bir olayla, bir şeyle iletişime geçmiyorsunuz. Bir şey yapmıyorsunuz yani. Ta ki ne zamana kadar oyun dış oyun Sizin istediğiniz bölüme gelene kadar. Sizin istediğiniz versiyona geldiği anda dış dünya oyunu o zaman içinde var olabilirsiniz. Çünkü zaten isteseniz de istemeseniz de içinde var olacaksınız. Çünkü zaten sizin yarattığınız oyun o. Yani siz oyunun yaratıcısı. Şimdi yaratıcısı demişken iç oyuna gelelim bu manifesto sürecinde. Şimdi iç oyun daha çok iş isteyen bir şey. İç oyun ne dedik? Bizim yaratım sürecimiz yani. Daha doğrusu yaratım süreci demeyeyim aslında. Yaratım bitti. Biz yaratılanlar içinde istediğimizi seçiyoruz diyeyim. O seçme bölümü benim görmek istediğim şey. Şimdi bunu senin beynin, bilincin, bilinç altınla yaptığın şeyler. Ne diyorsun mesela? Şimdi diyorsun ki evet ben dış dünyada beğenmediğim bir şey var. İç dünyama dönüyorum. İç dünyada kural koyabilirsin. İnsanlara istediğin rolü verebilirsin. İstediğini yaptırtabilirsin. İstediğin şeyi ayağına getirtebilirsin. Çünkü niye? Bütün kontrol sende. Ve bunu yaparken bile yapmazsın. Sadece düşünürsün, dersin ki evet böyle olmalı. Anlaştık, buraya kadar bir sıkıntı yok herhalde. Süper. Şimdi ben bu hayal dünyamda okey, çok çetrefilli olmalıyım. Bütün kuralları yaratmalıyım. Ona göre oynamalarını sağlamalıyım. İşte ne bileyim, işte insanlara rollerini düzgün vermeliyim, değil mi? Çünkü niye istediğim şeyi yakalamaya çalışıyorum. Mesela işte iş yerimde diyelim ki benim maaşıma zam yapmıyorlar. Ben zam yapılmasını istiyorum. O zaman ben iç dünyama dönüp demem lazım ki yani patron bana zam yapsın. Demek ki patron zam yapan adam o rolünü oynaması lazım. Ya da senin istediğin şeye evet diyen adam olması lazım, değil mi? O rolü ona, ama dışarıda bunu gidip de patrona ya bana da biraz zam versen ya dersen çık dışarı falan der. Okay? O yüzden diyorum dış oyuna karışamazsın, müdahale edemezsin. Müdahale ettiğin zaman daha da kötüye gider ama iç oyuna müdahale etmen lazım. Okay? Rolleri vereceksin ve onun içinde o duyguyla yaşayacaksın ve şöyle diyeceksin. Hani ben bu oyunun yaratıcısıyım. Bunu ben yarattım. Kuralları ben koyarım, rolleri ben veririm. Ne olursa olsun benim istediğim şekilde gitmesi lazım buranın. Şimdi sen burada bunu yaptığın zaman dış oyun istesen de istemesen de senin burada yaptığın, istemesen demeyeceğim aslında, istediğim bir şey. Senin burada yaptığın iç oyunun aynısını oynamaya başlayacak. Yani bir yerde match olacaklar. Birbirlerine eş olacaklar. O yüzden diyorum ki sakın dış dünyada bir gözlemci, iç dünyada ise oyunu seçen taraf olacaksın. Yani hangi telden çalınmasını istediğin hangi telden çalınmasını isteyen kişi olacaksın. Ya buldum. <laughs> Anlaştık. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir de beğen butonuna basarsanız çok teşekkür ederim.